Selamun aleyküm dostlar, merhaba, ben Ali Yörük, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu tarlalarımıza tırmık çekeceğiz arkadaşlar, onunla alakalı olacak. Traktörümüze yeni ekipmanlar aldık, onları hemen size bir göstereyim ne kadar tuttu maliyetleri. Kazayağını dokuzlu Kütahya'dan aldım. Uzun bacak şeklinde, dişleri falan iyi, çok öyle problemli bir kazayağı değil. Kazayağı altı bin beş yüz liraya geldi. Kütahya'dan buraya nakliyesi beş yüz lira. Bir diğer almış olduğumuz ürün de tırmık. Bu tırmığı da Afyon Çayırbağ'dan aldım. İnşallah işimizi görür. İdare etse bizi yeterli olacaktır. Bu da altı bin liraydı. Nakliyesiyle birlikte altı bin beş yüz liraya gelmiş oldu bize. Şimdi ilk kez deneyeceğiz, test edeceğiz. Eğer tarlaya tırmık işlemezse kazaya yapıp ondan sonra tırmık çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Normalde arkadaşlar bu kazayağın arkasında merdane ya da tırmıklı şekilde olanlar var. Onlardan almayı düşünmüştüm ilk baş. Ancak traktör biraz küçük olduğu için kazayağını zor çekiyor. Rampalı yerlerde de biraz problem çıkarttığı için biz ikisini ayrı ayrı almak istedik. Biraz daha güçlü bir traktör olsaydı diğer dediğim gibi arkasında tırmık olan ya da merdaneli kazayağlar var dokuzlu. Onlardan almayı düşünüyorduk. Ayrı ayrı almaya karar verdik. Şimdi hep birlikte gidelim tarlalarımıza tırmığımızı çekelim. İyi seyirler. Yolda gelirken kapattım arkadaşlar çünkü zarar vermesin diye. Haydi bismillah.